Aylardır millet olarak, memleket olarak gündemimiz Covid. Koronadan nasıl korunabiliriz? Maske, mesafe ve temizlik unsurlarını tam manasıyla tatbik edebiliyor muyuz? Bunları konuşuyoruz. Önceki günde Sayın Cumhurbaşkanımızın ayın yirmi biri itibariyle yüz yüze eğitimin başlayacağını açıklamasından sonra da aileler olarak, ebeveynler olarak birinci gündem maddemiz yine Covid oldu. Çocuklarımız okula giderken bu üç unsura, temizlik, maske ve mesafe unsurlarına dikkat edebilecekler mi? Kendilerini bu musibetten koruyabilecekler mi? Bunları konuşuyoruz. Ancak gözden kaçırdığımız bir unsur var, bir husus var. Temiz Toplum Derneği olarak biz bunu gündeme getirmeye çalışıyoruz. Bu da uyuşturucu meselesi. Yani en az Covid kadar tehlikeli, Covid'den daha hızlı yayılan bir mesele. Özellikle okulların önünü pazar olarak gören, çocuklarımızı müşteri olarak addeden zehir tacirleriyle karşı karşıyayız. Ki rakamlara baktığımızda ülkemizde iki milyon üzerinde madde bağımlısı görünüyor. Bu ne demek? Aileleriyle birlikte düşündüğünüzde sekiz milyon kişinin direkt ya da indirekt olarak uyuşturucuya karşı bir mücadele verdiğini aslında görmek mümkün. İşte bu noktada aileleri uyarıyoruz. Bakın çocuklarınızla hemhal olun. Zehir tacirleri inanılmaz iletişim teknikleri kullanıyorlar. Bazen sivilcesi olan çocuklarımızı sivilceden kurtarır, al bunu kullan diyerek, bazen kilo problemi olan kız çocuklarını kilo probleminden kurtulabilmen için bu hapları denemen lazım diyerek tuzağa düşürüyorlar. Daha binlerce e, yöntemleri mevcut. Bu noktada çocuklarımızla hemhal olursak, onları bağrımıza basarsak, onlarla birlikte vakit geçirmeye çalışırsak, e, okulla ev arasında bir entegrasyon, yani tabir yerindeyse bir zincir oluşturursak, okulda da öğretmenlerimiz bu noktada e, mesai saatleri dışında da çocukla hemhal olur, ailelerle iletişim kurarlar, kurarlarsa problemlerin üzerinden gelmiş oluruz. Aksi takdirde bugün konuştuğumuz tehlikenin daha büyük boyutlara geldiğini Allah muhafaza şahitlik edeceğiz. İşte bu noktada yeni bir dönem başlıyor. Biz de uyuşturucuyla mücadelede yeni bir dönemin startını verelim. Çocuklarımızın hangi çevrede zamanlarını geçirdiğini, kimlerle arkadaşlık ettiğini göz ardı etmeyelim. Onlarla hemhal olalım, birlikte oturalım, birlikte yemek yiyelim. Televizyon, tablet ve telefona biraz ara verelim ve inşallah yeni dönemde e, okulların açılmasıyla birlikte de ciddi bir mücadeleyi tıpkı Covid'de olduğu gibi hep birlikte başlatalım.